Akşam çocuğunuzun eve on dakika geç gelmesinden meraklanıyorsunuz değil mi? Nerede kaldı? Bir şey mi oldu acaba diye. on beşinci dakikada telefona sarılıyorsunuz. yirminci dakikada eğer telefon cevap vermediyse kapının önüne kadar çıkıyorsunuz değil mi? Peki çocuğu hiç dönemeyenler ne yapsın? Yavrusu hiç dönemeyen anneler ne yapsın? O kor ateşi yüreğinin neresinde saklasın? Kapatalım bakalım gözlerimizi bir iki dakikalığına. Şu anda aramızda bulunan bu üç şanlı gazimizin yaşadıklarının kaçta birini gözlerimizin önüne getirebiliriz? Kapatalım bakalım gözlerimizi bir iki dakikalığına. Görmemek ne demekmiş? Vatan için gözlerini vermek ne anlama geliyormuş anlayalım. Bir tane parmağınızı bir iki saat kullanmayın bakalım. Ne demekmiş vatan için parmağının yok olması? Asker cephede komutanına diyor ki, komutanım benim tüfeğim bozuldu, ateş almıyor. Komutan bakıyor, tüfek falan bozulmamış. İyiydim diyor. Senin parmağın kopmuş. Tetiğe basamıyorsun. Orada şehidimizin torunu var. En küçük torunu. Selin Hanım. Selin Hanım, lütfen ayağa kalkar mısınız? Şehidimizin torunu bugünü hiçbir zaman unutmayacak. Orada küçük bir bey var. Berat Bey. Berat Bey, lütfen ayağa kalkar mısınız? Bakar mısınız lütfen şu yakışıklılığa? Döner misiniz lütfen Berat Bey? Bu çocuk, bu küçük çocuk, bu geleceğimizin pırlantası, delikanlı, bugünü hiçbir zaman unutmayacak. Atalarının kendisi için ne yaptığının şuuruna varacak. Bu topraklar için nasıl şehit düştüklerini anlayacak bu etkinlikle. Ve hiçbir zaman onlara layık olmanın yolundan vazgeçmeyecek. O yoldan hiçbir zaman şaşmayacak. Mecidiye Tabyası Komutanı Yüzbaşı Hilmi Bey'in siperden atlamadan evvel askerlerine verdiği emri hatırlatmak isterim. Kimse yaralı ve şehitlerle uğraşmayacak. Ben ölürsem eğer ölümün üzerine basıp geçin. Siz ölürseniz ben de öyle yapacağım. Eğer yaralanırsam aldırmayın bile. Ben de aynısını yapacağım.
Şehit ve yaralıların yerine geçecekleri tespit ettim. Onlar siperde duracaklar. Kimin düştüğünü görürlerse o yerine geçecek olan o siperden atlayacak, onun yerine geçecek. Ben kendi yerime geçecek olanı da tespit ettim. Eğer ben yere düşersem beni yerden kaldırmayacaksınız. Ben size hiçbir şey vaat etmiyorum. Bu bir ölüm kalım mücadelesidir. Vatan müdafasında en büyük ödül zaten şehadet değil midir? Haydi aslanlarım, haydi yiğitlerim koşun. Bugün bizim düğün günümüzdür. Ve yüzbaşı Hilmi Bey hakikaten de o siperden fırladıktan hemen sonra göğsünden bir mermi yedi ve al kanlara boyandı. Dizlerinin üzerine çöktü. Onu çok seven askerleri aksi emir almış olmalarına rağmen dayanamadılar. Duraksadılar ve komutanlarını kucaklamaya çalıştılar. O da can havliyle onlara seslendi. Ne yapıyorsunuz? Ben size ilgilenmeyin benimle demedim mi? Bırakın beni! İleri! Topaloğullarından Şehit Er Kasımoğlu Hasan. Sinop ili Boyabat ilçesi Cemalettin köyde dünyaya geldi yiğidimiz. Kasım Bey ve Fatma Hanım'ın göz nuru evlatlarıydı. Çiftçilik yapan ailesine yardım etti. Heybetli yapısı, dik duruşu, yardımseverliği ve güler yüzüyle hemen herkese kendisini çok sevdirdi yiğidimiz. Gençlik çağları daha henüz yeni gelmişti ki çeşme başında aynı köyden bir güzele gönlünü daha yeni kaptırmış sayılırdı ki askere çağrıldı iki erkek kardeşiyle birlikte. Ve sadece o kardeş dönebildi köyüne. Ve yiğidimiz, kahramanımız Hasan, o hiçbir zaman dönemedi. Oysa söz vermişti anasına, döneceğim ana demişti. Oysa söz vermişti gizli gizli de olsa çeşme başında gönlünü emanet ettiği yavuklusuna, ama hiçbir zaman dönemedi. Bir oyalı mendil vermişti çeşme başındaki kız ona. O hatıra kaldı. Gizli gizli o mendili kokladı, bütün nöbetlerinde o mendille birlikte sabahladı.
Heybetliydi hani Hasan, cevvaldi hani bu köy delikanlısı. İşte o yüzden atılıyordu yedi koldan düşmanın üzerine. Taktı süngüsünü tüfeğine, yaralı bir aslan gibi saldırdı düşmanın üzerine. Gökyüzü susmuştu. Uçan kuşlar susmuştu. Dağlar susmuştu. O masmavi deniz sanki mavi gözlü güzelce bir kız gibi yiğit Mehmetçiğimizi seyredalmıştı. Ve Hasan elinde süngüsüyle ışıl ışıl parlıyordu. Bir o yana, bir bu yana sanki bir dağ kımıldıyordu yerinden. Ve Hasan düşmana dipçiğiyle, eliyle, yumruğuyla saldırıyordu. Ve o ikinci mermi arzu ettiği şehadete kavuşturdu Hasan'ı.
Komutanım ne güzel anlattılar. Bunları o anı yaşıyorcasına ne güzel izah ettiler. Şu karşımızdaki abide tam da karşıma geliyordu. Orada yazıyordu. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır.
Oruçoğullarından Şehit Er Mustafa oğlu Mehmet. Kırıkkale ili Keskin ilçesi Konur köyünde geldi dünyaya. Mustafa Bey ve Emine Hanım'ın tek oğulları idi yiğidimiz. Evlenme çağı geldiğinde nerede bugünkü gibi görmek, gezmek, sevmek, seçmek? Küçücük bir köy yeri malum. Biraz önce anlattığım Hasan hikayesinde eğer sevdiceğinize çeşme başında da rast gelememişseniz o zaman vay halinize. Anneniz bulacaktır o kısmeti size. Eşin Zehra olacak dediler. Peki dedi, büktü boynunu, evlendi ama Zehra Hanım'ı da çok sevdi. Hemen de bir evlatları oldu. Mustafa adını verdiler çocuklarına. Vatan savunması için cepheye çağrıldığında oğlu Mustafa'ya sımsıkı sarıldı yiğidimiz. Yavrum dedi, belki geriye dönemem. Belki senin boyattığını göremem. Ama vatan hizmet bekliyor. Ve baban bu hizmet için cepheye gidiyor. Yarın bir gün bu hizmet sana da denk gelirse sen de baban gibi koş cepheye oğlum. Bunu düşünme bile. Çanakkale, Alçıtepe, Kenger Deresi yiğidimizin gökyüzünü en son gördüğü, yıldızlara en son baktığı yerdir.
Eşi Zehra hanımefendiyi en son burada hayal etmiştir. Oğlu Mustafa'yı hayallerinde en son burada koklamış, burada öpmüş. O Mustafa'ya, o delikanlıya en son Kenger Deresi'nde sarılmıştır. Düşman topçu ateşiyle kendini toprağa, ruhunu Allah'a teslim ederken yüzünde ne acıdan bir eser ne de kalbinde hasretten bir keder vardır kahramanımızın. Vatan sağ olsun der sadece. Vatan sağ olsun. Yıllar sonra onun torunları dedelerinin akıbetini bilmek, öğrenmek için Çanakkale'ye gittiklerinde bir bakarlar ki dedeleri sanki onlara hoş geldiniz yavrularım der gibi mezar taşı dimdik Alçıtepe'de, Kenger Deresi'nde huzur içerisinde uyuyor.
Bize bu onuru, bu gururu yaşatan Genelkurmay Başkanlığımıza ailemiz adına şükranlarımı sunuyorum. Bugün eğer yaşıyorsak, nefes alıyorsak, çoluğumuzla, çocuğumuzla, işimizde, gücümüzdeysek bunu bu şehitlerimize borçluyuz.
Program çok güzeldi. Dedemle gurur duyuyorum.
Bu organizasyonda askerlik mesleğinin onurunu ve şerefini ne kadar yüksek olduğunu yeniden anladım ve bu, ve bu mesleği seçmekteki kararımın ne kadar doğru olduğunun bilincine vardım.
Duygularımı ifade etmekte zorlanıyorum. Geçmişimizle gurur duyuyorum.
Bugün çok gururluyum, çok onurluyum. Ruhları şad olsun. Onların bıraktıkları bu emaneti koruduğumu zannediyordum. Çok az kalıyormuş yaptıklarımız sayenizde. Bunu da anladık. Bu vatan bizim ve hep koruyacağız. Asla teslim etmeyeceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.